Yani hani dedim hatta firma bunu nasıl dedim, yani geçirebileceğimizi düşünüyor mu, sistemi yükleyebileceğimizi 5 milime kadar.
Şöyle hocam, 29 kapağın en altındaki etek 29 milim hocam. Dolayısıyla
Hastamız 76 yaşında kadın hasta, solunum şikayeti, eforla gelinen nefes darlığı şikayeti sonrasında yapılan değerlendirmelerinde ileri derecede aort kapak darlığı teşhis edilmiş olup koroner anjiyografisinde herhangi bir patoloji saptanmadı. Sonrasında TAVI prosedürü dediğimiz kapalı yöntemle bacak atar damarından kateterler aracılığıyla aort kapak replasmanı planlandı hastamıza. Hastamızın ameliyat öncesi hazırlıkları yapıldıktan sonra sağ femoral arteri cerrahi olaraktan hazırlandı. Sol femoral ven ve sol femoral arterden şitler yerleştirilerekten sol femoral venden ekranda da görüldüğü gibi pacing kateteri sağ ventriküle yerleştirildi. Daha sonra hastaya uygulayacağımız kapağın yıkanma işlemleri yapıldı ve sisteme yüklendi kapak.
Sonra onu yüklerken
Sağ femoral arterden kapağa göndereceğimiz teller yerleştirildi ve bu teller sol ventrikülün içerisine ilerletildikten sonra kapak seviyesinde görüntüler alındı. Daha sonra TAVI prosedürü ile implante edeceğimiz kapak pozisyonuna uygun şekilde, aort kapak pozisyonuna uygun şekilde ilerletildi ve uygun olan yere ulaşıldığında yavaş yavaş kapak açıldı. İlk esnada kapağın pozisyonu birazcık yukarıya kaydığı için topladık ve tekrardan pozisyonunu aldıktan sonra kapağı implante ettik. İşlem esnasında herhangi bir komplikasyon, kanama komplikasyonu olmadı. Ancak çıkış sonrasında hastanın blok geliştiği görüldü. Altta yatan ventriküler ritim yaklaşık 55 atım dakikada idi. Postop günü bu ritim düzeldi, blok düzeldi.
Görüldüğü gibi kapak implantasyon sonrası yapılan görüntülemede herhangi bir paravalvüler kaçağı görülmedi. Yerleşimi gayet uygun. İşlem başarıyla sonlandırılmış oldu. Özellikle genel durumu iyi olmayan, ameliyatı açık, ameliyatı kaldıramayacak hastalarda, düşkün hastalarda, komorbiditesi olan hastalarda TAVI prosedürü dediğimiz kapalı yöntemle aort kapağın değiştirilmesi uygun bir yöntem olarak görüyoruz.